Hayatınızdan bunalmış hissedip bitmeyen bir döngüde sıkışmış gibi mi hissettiniz? Bir süreliğine kaybolmayı ve tekrar kendinizi bulmayı mı istediniz? Bugün sizinle paylaşacağım şey sizi şaşırtacak. yetmiş yaşımda kimsenin beklemediği bir karar aldım. Yalnız kaldım. Hayır, yalnızlık nedeniyle değil, başkalarından kaçmak için de değil. Bunun çok daha derin bir nedeni vardı ve bu, kendi yolculuğunuzu yeniden düşünmenize neden olabilir. Eğer hayatınız karışıksa ya da sürekli bir şeyler talep eden bir dünyada kaybolmuş hissediyorsanız, bu video tam size göre olabilir. Sonuna kadar benimle kalın, çünkü burada paylaşacağım şeyler hayatınıza bakış açınızı değiştirebilir. Hayatın içinde kaybolmanın ne kadar kolay olduğunu hiç düşündünüz mü? yetmiş yaşımda hayatımın yarısını başkalarını memnun etmeye çalışarak geçirdiğimi fark ettim. Herkesin benden beklediği kişi olmaya çalışarak. Toplum, yaşımız ne olursa olsun bizlere baskı yapıyor. Sürekli olarak başkalarına yakın olmamız gerektiği, üretken olmamız gerektiği ve sürekli bir şeyler yapmamız gerektiği fikriyle bombardımana tutuluyoruz. İşte o zaman kendime şunu sordum. Gerçekten hayatımda bunu mu istiyorum? İşte o noktada şok edici bir şey fark ettim. Artık kendi hayatımı yaşamıyordum. Başkalarının beklentileri için yaşıyordum. O zaman radikal bir karar aldım. Yalnız kaldım. Ama bu öfke veya hüzün nedeniyle değildi. Sessizliğe ihtiyacım vardı. Kendi sesimi duymak ve hayattan ne istediğimi anlamak için durmam gerekiyordu. İşte burada bir sır var. Yalnızlık, yalnız olmak demek değildir. Aksine yalnız kalmak, gerçek benliğimi bulmam için bir yol oldu. Etrafımda olup bitenlere o kadar daldım ki içime bakmayı unuttum. Yapmakla o kadar meşguldüm ki olmak kısmını ihmal ettim. Yalnız kaldığımda neyin gerçekten önemli olduğunu anlamaya başladım. Hiç böyle hissettiniz mi? Her şeyin doğru gittiğini düşünürken bir şeyin eksik olduğunu mu hissediyorsunuz? Ne düşündüğünüzü biliyorum. Eğer yalnız kalırsam egoist veya duyarsız mı oluyorum? Ben de bunu düşündüm ama işte anahtar, başkalarının hayatında gerçekten var olabilmek için önce kendi hayatınızda var olmanız gerekir. Kendi kalbinizi dinlemeyi öğrenirsiniz ve kendinize düşünme zamanı verirseniz, o zaman gerçekten özgün bir şekilde yaşamaya başlarsınız. Ve işte en önemli soru, bu adımı atmaya hazır mısınız?
Bazen kim olduğumuzu gerçekten anlayabilmek için bildiğimiz her şeyi durdurup yeniden değerlendirmemiz gerekir. Biliyorum, korkutucu olabilir. Ama ya bu adımı atmazsanız? Ya sürekli koşar adım gitmeye devam eder ve kendinizi dinlemezseniz? Hayat geçip gidecek ve doğru zamanında değişim yapmadığınız için pişman olabilirsiniz. Yalnız kalma korkusunun sizi korkutabileceğini biliyorum ama size şunu söyleyeyim. Bu bir son değil. Bir yeniden başlama. Yalnız kalarak dünyayla bağlantımı kaybetmedim. Aksine kendimle çok daha güçlü bir bağ kurdum. Ne gerçekten bana huzur ve mutluluk getirdiğini anlamaya başladım. Artık başkalarını memnun etme baskısıyla yaşamıyordum. Kendim olarak korkusuz ve baskıdan uzak bir şekilde yaşamaya başladım. Şimdi bir dakika hayal edin. Kendi hayatınızı düşündüğünüzde neler keşfederdiniz? Kendiniz hakkında ne fark ederdiniz? Farklı ne yapardınız? Size söylüyorum, aylarca yalnız kalmanız gerekmez ama belki de hayatınızın ne istediğinizi anlamak için biraz nefes alı alabileceğiniz bir alana ihtiyacınız vardır. Size garanti ediyorum, bu duraklama düşündüğünüzden çok daha özgürleştirici olabilir. Eğer herkesin söylediğini dinleseydim ve herkesin istediği şekilde bir hayat sürseydim, paha biçilmez bir şey kaybederdim. İç huzurumu. Yalnız kalma kararım aldığım en iyi kararlardan biriydi. Size de kendi alanınızı bulmanızı ve bir şekilde bu düşünme zamanını ayırmanızı öneririm. Ve eğer bu video sizi bu konuda düşünmeye ittiyse, eğer bu adımı atmaya hazırsanız sizi şimdi ilk adımınızı atmaya davet ediyorum. Dünyanın kim olmanız gerektiğini belirlemesine izin vermeyin. Hayatınızı kontrol altına almak ve gerçek mutluluğunuzu bulmak hakkında daha fazla ipucu isterseniz kanala abone olun ve bu videoyu bu düşünmeye ihtiyaç duyanlarla paylaşın. Gerçek özgürlük sizinle başlar. Ve eğer gerçekten kim olduğunuzu keşfetmeye hazırsanız şimdi başlayın.
Dikkat et, çok dikkat et. Sana önümüzdeki üç nokta bir saniye içinde inanılmaz bir şey göstereceğim. Google sertifikasyonlarına erişim sağlayarak üç, beş, on bin euro veya çok daha fazlasını kazanmak ister misin? Bu çok az kişinin bildiği bir yöntem, gerçek bir mavi okyanus. Birçok insan bu yöntemle harika paralar kazanabiliyor. Unutma, kolay para diye bir şey yoktur. Kolay para diye bir şey yok.
Bu, Google'ın bizzat sunduğu bir şey ve çok az kişi bundan haberdar. Ayrıca bu yöntemi herkes uygulayabilir. Tüm yöntemi bir e-kitapta sunuyoruz. Şu anki piyasada yüksek talep gören bir şey, büyük bir fırsat. Üstelik kurs satman ya da bu tarz bir şey yapman gerekmiyor. Her şeyi evden çalışarak yapıyorsun. E-kitabın orijinal fiyatı yüz kırk yedi euro fakat bu fiyatın sadece yarısını, yani yetmiş üç euro ödeyeceksin. Aslında o kadar bile değil, sadece altı nokta doksan yedi euro ödeyeceksin. Sunulan değerle neredeyse bedavaya geliyor. Ve ayrıca yüzde yüz ücretsiz süper bir bonus kazanıyorsun. Riski sıfır, çünkü satın alma işleminden sonra yedi gün para iade garantim var. Tüm içeriğe ve bonusa erişim sağlıyorsun ve hala para iadesi isteyebileceğin bu garantiye sahipsin. Hemen koş ve promosyonlu fiyattan e-kitabı edin. Bu fiyat her an yükselebilir. Sabitlenmiş ilk yorumdaki bağlantıya tıkla.